21 Ocak'tan herkese selamlar. Toplam 4 tane maçım var. Bir tane de sürpriz maç söyleyeceğim. Toplam 5 maç seçtim bugün. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Ayrıca WhatsApp grubuna gelip canlı denemelere katılmak istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Aslında bugün bültende çok maç var. Fakat çok karışıklık yapmak istemedim. Çünkü diğer maçların oranları çok iyi değil. Zorlama 3-4 maç daha çıkarıp yani katıla onları vermek istemedim. O yüzden bugünü tek video ile geçiyorum. Bülteni komple inceledim. Tam böyle canlıdan bahis almalık gün, yine de 4+1 4 tane ana tercih olarak hızlıca vereceğim. Birinci maçım Club Brugge Juventus maçı. Burada Juventus hafta sonu Milan'ı yenip kendine geldi. Bu sezon tam beraberlik takımı oldular. Bruges hem kendi liginde hem Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi gidiyor. Sezon başından beri de bunları takip ediyorum. Maçlarını izliyorum. Geçiş hücumlarında çok iyiler. Juventus karşısında muhtemelen, hatta büyük ihtimal Club Brugge gol bulacaktır. Yani Bruges tarafına aslında daha çok güveniyorum gol açısından. Juventus da bu sene sürekli berabere kalıyor ama golle alakalı herhangi bir problemleri yok. Zaten Milan'ı da geçtiler hafta sonu. Onlar da moralli geliyor. Buraya karşılıklı gol var aldım. İkinci maçım Atletico Madrid Bayer Leverkusen. İki takım da çok formda. Atletico hafta sonu ligde sürpriz bir mağlubiyet aldı. Leganes'e kaybetti 1-0. İşte Griezmann son dakikada penaltı falan kaçırdı ama lig maçının burayı çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Atletico bu sezon bütün kulvarlarda kupaya gidiyor. Yani o psikolojiyle oynuyor. Çok formdalar. Leverkusen tarafı zaten 2 yıldır çok acayip bir performans gösteriyor. Onlar da çok iyi. Ben burada da karşılıklı goller bekliyorum. Üçüncü maçım Oxford Luton Town maçı. Buraya 1.5 üst aldım. Luton bu sezon çok kötü gidiyor. Onları da yakından takip ediyorum. Hani ne zaman düzelecekler, ne zaman form yakalayacaklar diye takip ediyorum ama Luton bir türlü toparlayamadı. Oxford iç sahada topladığı puanlar sayesinde düşme potasından uzak duruyor. Yani orta sıralarda geziniyorlar ama son 6 haftada çok formdalar. Son 6 maçın 4'ünü kazanıp ikisinde berabere kaldılar. Yani burada maç sonu 1 de denenebilir. Yüksek orandan Oxford kazanır, alınabilir ama ben buraya 1.5 üst alacağım. Luton'un zaten kaybedecek bir şey yok. Adamlar ligin dibinde. Açık bir maç olur. Burada en azından 2 gol olur diyorum. Dördüncü ve son maçım Kızılyıldız PSV maçı. 2.5 üst aldım. Kızılyıldız kendi liginde uzak ara lider fakat Avrupa'da işler yolunda gitmiyor. İçeride oynadıkları 3 maçta toplam gol, yani toplam 8 gol buldular. Hani maçları kaybedebiliyorlar ama gol buluyorlar. Burada sanırım Stuttgart olması lazım. Orada bir 5 tane attılar. Yani yine ben ev sahibinden burada bir gol bekliyorum. Maç üste gidecektir. PSV'yi zaten konuşmaya gerek yok. İki tarafta bu maçta bence gol bulur. Üste gider.
Özetle 4 tane maçım var bu videoda. Club Brugge Juventus maçı karşılıklı gol var. Atletico Madrid Bayer Leverkusen maçı karşılıklı gol var. Oxford Luton Town maçı toplam gol 1.5 üst. Son olarak da Kızılyıldız PSV maçına toplam gol 2.5 üst aldım. Son olarak Galatasaray maçından bahsetmek istiyorum. Şimdi burada Galatasaray'a oran açmamışlar. Üstün oranı çok düşük. Burada hani Galatasaray galibiyetini ya da işte 3 tane golünü beklemektense Galatasaray'ın bu maçta baskı yapacağını düşünüyorum. Zaten Kiev'in Avrupa'da bir hedefi yok. Bütün maçları kaybetmişler. 5-6 haftadır maç da oynamıyorlar. Galatasaray büyük ihtimal burada baskıyla başlayacak. Bu baskı bize ne getirebilir? Bol korner getirebilir. Ya da ceza sahası içinde çok topla buluşacağı için takım herhangi bir pozisyonda penaltı getirme ihtimali var. Bu sebeple ben burada sürpriz tercihi olarak penaltıya yöneldim. Yani korner de denenebilir bu maçta. Çünkü gidip de 1.10'dan işte maç sonu bir beklemektense korner ya da penaltı alınabilir burada. Galatasaray Dinamo Kiev maçı ile alakalı benim tercihim penaltı olur olacak. İsteyen bunu da sürpriz olarak deneyebilir. Yarın görüşmek üzere.